bin sekiz yüz altmış beş Paris Salonu. Bir tablo sergileniyor ve ortalık karışıyor. Gazeteler ertesi gün ahlaksızlık diye manşet atıyor, insanlar fısıldaşıyor, kimileri tabloya saldırmaya kalkıyor. Sizce bu kadar skandala neden olan neydi? Çıplak bir kadın mı? Hayır, çıplaklık o dönemde yeni bir şey değildi. Hadi gelin bu tablonun içine gizlenen sembolleri ve mesajları birlikte inceleyelim. Önce modelden başlayalım. Olympia için poz veren kadın Victorine Meurent. Kendisi de bir ressamdır. Ama Manet ona rastgele bir isim vermedi. Ona Olympia adını verdi. Peki neden? Çünkü on dokuzuncu yüzyıl Paris'inde Olympia adı fahişelerin en çok kullandığı takma adlardan biriydi. Ve sizce en dikkat çekici yanı ne? Bakışı. Bu kadın bize doğrudan bakıyor. Ne utangaç ne de masum. Bu izleyiciyle ilk kez bu kadar net göz göze gelen bir çıplak figür. İşte asıl rahatsızlık burada başlıyor. Şimdi gelin detaylara bakalım. Manet Olympia'yı sembollerle ördü. Her bir detayın ayrı bir anlamı var. Boynundaki ince siyah kurdeleyi görüyor musunuz? Bu basit bir aksesuar değil. on dokuzuncu yüzyıl Paris'inde siyah kurdele fahişelerle özdeşleşmiş bir işaretti. Oysa klasik nülerde inci, altın, değerli taşlar olurdu. Manet burada bilerek ucuz ve sade bir kurdele seçti. Bu izleyiciye karşınızda bir tanrıça değil, gerçek bir kadın var mesajı veriyordu. Şimdi ayağına bakın. Bir ayağında terlik var, diğeri çıplak. Bu size neyi çağrıştırıyor? Sanatta düşmüş ayakkabı veya terlik erotizmin sembolüdür. Az önce soyunmuş ya da birazdan soyunacak bir bedenin imasıdır bu. Manet, Olympia'yı böyle resmederek erotizmi alenen izleyiciye gösterdi. Hizmetçinin elindeki çiçek buketine dikkat ettiniz mi? Bu masum bir jest değil. O buket gizli bir müşteriden gelen hediyeyi simgeliyor. Parisli izleyiciler bunu anında okudu. Bu çiçekler aşk değil, parayla satın alınmış zevkin sembolüydü. Olympia'nın ayak ucuna bakın. Bir kara kedi var. Klasik nü resimlerinde genelde köpek olur ve sadakati simgeler. Manet köpek yerine kedi koydu. Kedi bağımsızlığın, gizemin ve erotizmin simgesidir. Kuyruğunun havada oluşu ise doğrudan cinsel bir çağrışım yaratır. Bu değişiklik izleyiciye çok net bir mesaj veriyordu. Bu kadın sadakatin değil, erotizmin merkezinde. Ve hizmetçiye bakalım. Neden siyahi? Bu on dokuzuncu yüzyıl Avrupa'sında öteki ve egzotik erotizm çağrışımlarını tetikleyen bir unsurdu. Kolonyal dönemin etkisiyle siyahi figürler genellikle yasak, egzotik hazlarla yan yana kurgulanırdı. Hizmetçinin buketi taşıması Olympia'nın mesleğini ima eden bir başka semboldü. Yani Manet bu figürü bilinçli olarak seçti.
Ve en kritik detay, Olympia'nın eli. Eli kasık bölgesini kapatıyor. Klasik nülerde bu jest utangaçlık veya masumiyetin işaretiydi. Ama Olympia'da durum farklı. Bu bir kontrol hareketi. Bu beden bana ait diyor. Bu da Olympia'yı yalnızca bir fahişe imgesi olmaktan çıkarıp kendi bedeninin sınırlarını çizen güçlü bir figüre dönüştürüyor. Peki Manet bu kompozisyonu nereden aldı? Titian'ın on altıncı yüzyılda yaptığı ünlü Venus of Urbino tablosundan. Poz aynıdır. Yatak, uzanış. Ama Venüs masum, mitolojik, idealize edilmiştir. Olympia ise gerçek bir kadındır. İşte bu benzerlik ve fark Manet'in geleneği nasıl kırdığını açıkça gösterir. Venüs bir fanteziydi, Olympia Paris'in gerçeği. Şimdi düşünün, bu tablo Paris salonunda sergilendiğinde izleyici ne gördü? Mitolojik bir Venüs değil, bakışlarını kaçırmayan bir fahişe imgesi. Boynunda siyah kurdele, ayağında terlik, ayak ucunda kara kedi, yanında siyahi hizmetçi ve elinde çiçek buketi. Her şey toplumun yüzüne tutulmuş bir aynaydı. Ama bu yüzden tabloya saldıranlar oldu. Gazeteler onu ahlaksızlığın resmi ilan etti. Ama aynı zamanda genç sanatçılar Olympia'da modern sanatın yolunu gördüler. Bugün sanat tarihçileri Olympia'yı modernizmin başlangıcı olarak kabul ediyor. Feminist yorumculara göre ise bu tablo, kadın bedeninin kontrolünü kendi eline alan ilk imgelerden biridir. Çünkü Olympia izleyiciyle göz teması kurar ama izleyicinin bakışına teslim olmaz. Bedeninin sahibi kendisidir. Edouard Manet'in Olympia'sı bin sekiz yüz altmış beşte büyük bir skandal yaratmıştı. Ama bugün biliyoruz ki bu eser sanatın dönüm noktasıdır. Çünkü Olympia sadece çıplak bir kadın değildir. Siyah kurdele, düşmüş terlik, çiçek buketi, kara kedi ve siyahi hizmetçi. Hepsi bu figürü sıradan bir nü olmaktan çıkarıp toplumun ahlak anlayışına meydan okuyan bir simgeye dönüştürür. Olympia modern sanatın başlangıcıdır ve bu tablo sanatın toplumun değerlerini sarsacak kadar güçlü olabileceğini gösteren en çarpıcı örneklerden biridir. Peki sizce Olympia bugün ilk kez sergilense yine aynı tepkiyi çeker miydi? Bunu yorumlarda konuşalım.